Uyuyalım mı ya?
Olabilir.
Saat kaç?
2'yi 7 geçiyor.
Oo, çok olmuş. Gel birazcık şey yapalım. Ben sana bir şeyler ısmarlayayım.
Nasıl yani?
Ya yemek falan ısmarlayayım, arkadaşımsın da. İnsanlık öldü mü?
Sanırım bugün birazcık yorgunum. Başka zaman efendim.
Tamam, zaten ben de o yüzden diyorum.
Yok yani evime geçip dinlenmek istiyorum.
Anladın. Abim sen salak mısın? <laughs> Evime götüreyim demedim sana. Şurada büfe var ya, bak şurada.
Tamam, ben de size diyorum ki.
Şurada büfe var ya abim. Bak abim. Şurada büfe var ya.
Tamam.
Bak buraya geleceğiz.
Teğmenim.
Bir tane chicken menü aldık. Ağza koyduk.
Teğmenim.
Sonra gittik evimize. Herkes kendi evine gidiyor. Ben de götürmüyorum ha.
Teğmenim, öyle demek istemedim. Demek istemedim.
Sapık mı belledin lan sen beni? Bir ay boyunca terfini durduruyorum.
Teğmenim, benim dinler misiniz lütfen?
Söz, terbiyesiz, ahlaksız.
Ha, öyle demek istemedim Teğmenim. Çok yorgun olduğum için hiç halim yok. Evime gidip direkt dinlenmek istiyorum.
Yok.
Başka zaman yemek yiyebiliriz.
Direkt dinlenmeye gerek yok.
Neden efendim?
Ben sana söyleyeceğim neden. Boş ver. 302 mesai sonu. İyi mesailer arkadaşlar.